Merhaba değerli izleyicilerim, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çiftinden güzel görüntüler, yeni fotolar sunuyorum. Birbirine aşık çiftler Yazgı dizisiyle başarıya ulaştı. Oyunculukta partner, özel hayatta sevgili olan çiftlerin romantik paylaşımlarını buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.